Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlere D J I Pocket ikiyi anlatacağım. Ee, bendeki Creator Combo e, modeli, yani full paket modeli. Şunu açacağız, sonra özellikleri anlatmaya başlayacağım. Fakat şunu da söyleyeyim. Bu videoyu D J I Pocket iki ile çekiyorum. Birkaç vlog sahnesi falan da ekleyeceğim. Hani normal temiz bir ışıkta nasıl çekiyor? Hani bunu alsak başka hiçbir kamera ihtiyaç duymaz mıyız acaba gibi soru işaretleriniz varsa onu gidermek amacıyla çekiyorum. Hani görüntü kalitesi şu an iyi olabilir, kötü olabilir. Hiç bakmadım. dört K otuz karede çekiyoruz bu arada. O yüzden hani bunu bilerek izleyin. Evet, cihazımızı kutusundan çıkaralım. D J I Pocket iki Creator Combo yazıyor. Osmo Pocket diye geçiyor değil mi önceki versiyonda? Osmo is-, ismini kaldırmışlar sanırım. Ben Osmo diye hatırlıyorum. Evet, bu artık Osmo kullanılmıyor sanırım. Osmo'nun böyle gimbal olan büyük versiyonda var. Karışmasın diye mi oldu ya da işte kafa karışıklığı olmasın diye mi oldu? Bu Creator Combo diye geçiyor. Bunda birçok içerik var içinde. Mesela ne var? Burada yazıyor. Hatta şöyle göstereyim size. İşte bir adet kameramız var diyor. Bir tane mini kontrol stick'imiz, yani joystick'imiz var. Tripod girişimiz var. İşte kılıfımız var. Mikro tripod var içinde. Geniş açı lensi var on beş milimetre. Telefon adaptörümüz var. Lightning var iOS için. Android için Type-C girişi adaptörümüz var. Bir tane böyle büyüteç bir aparat var. Hem Type-C girişini arkaya alıyor, onu göstereceğim. Mikrofon çıkıyor içinden. Wireless mikrofonu var. Bu muhteşem bir özellik bu arada. Ve bu mikrofonun dead cat'i var. Yani bu tüylü falanı var. Bir tane de bileklik şeyi var. Ne diyeyim, bunun ipi var yani, bileğinizi takıyorsun düşmesin falan diye. Arkasında direkt D J I'nin app'ine yönlendiriyor. App, App Store'da ve Google Play'de var diyor. Ve Mac'te iMovie veya Final Cut Pro X'le uyumlu bir şekilde çalışabilirsiniz diyor. Onun dışında kutumuzda başka bir şey yok. Bu kutu direkt şöyle
Küçük bir kutuda bayağı şey var aslında.
felaket şey sığdırmışlar ufacık kutuya yani. Bu ihtiyacınız olan bütün kitler, kit bunun içinden çıkıyor diyor. Bakalım nasıl bir paketleme yapmışlar. Şöyle açıyoruz. Burada kablolarımız var. Burada cihazımız kılıfın içine beraber geliyor. User guide vesaire. Bu bizim mikrofonumuz. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle kutudan çıkartayım. Şu mikrofonumuz, bunu da ayırayım. Şöyle küçük ayrıca sadece tripod için bir aparat var. Bunları göstereceğim. Bu da kendi halihazırda gelen mini tripodu. Onun için kutudan başka bir şey çıkmıyor.
Şu bateri grip mi?
Ee, bu battery grip değil. Bu ne biliyor musun? Hem wireless desteği sunuyor. Hani görüntü aktarımı için falan. Hem de bu mikrofonla ses etkileşimini de bununla sağlıyor. Yani mikrofon takmak, kullanmak istiyorsan bunu takmak zorundasın. Şöyle. Hatta şöyle yapalım. Önce cihazımıza bakalım. Cihazımızın kılıfı bu. Kılıfta da böyle tripod girişi var. Şöyle direkt çıkartalım kılıfından. Kılıfın içinde böyle birkaç tane ufak yer var. Şu süngerleri de alalım. İşte buraya birazdan göstereceğim. Lensi koyuyorsunuz. Buraya işte bu adaptörleri koyuyorsunuz. Kaybolmasın, ne olur ne olmaz diye. Cihazımız bu. Şöyle Süngeri çekelim. Evet, cihazımız bu. Şurada S D kart girişimiz var. Burasını isterseniz kapatabiliyorsunuz, isterseniz joystick takabiliyorsunuz. Şurası ekranımız. Yani öncekinden çok az uzun sanırım bu. İncelemeleri izlediğime göre ama ağırlık olarak aynıymış birebir. Şunları da çıkartalım. Bu tabii bu arada çok farklı öncekine göre. Şöyle. Neyse, bunun kılıfından şöyle yerleştirelim. Lensi yana bakacak şekilde şu şekilde koyuyoruz. Bunu ayırdık. Şu kablo içeriklerine bakalım. Bunlarda neler varmış. Bu sanırım Dead Cat. Evet, Türkçesi ölü kedi. Bütün bu e, mikrofonlarda, benim kullandığım mikrofonum da şu an takılı. Bu nasıl diyeyim, rüzgar sesini e, absorbe ediyor. Yani rüzgarlı bir ortamdaysanız bunu mikrofonunuzun üstüne takıyorsunuz böyle. Hani evin içinde yankı olmayan bir yerde falan çekerseniz gerek yok ama onun dışında şöyle mikrofonun tepesine takıp mikrofonu yakanıza takıp konuşuyorsunuz. Evet, Dead Cat de buydu. Rüzgar sesine karşı şey, açık havada falan çekim yapacaksanız. Sonra bakalım neler çıkıyor. Şu aparat bizim joystick'imiz. Şöyle sağa sola yapıyor ama duyuluyor mu acaba? Takır takır ses geliyor bundan. Joystick'imiz bu. Şöyle oynayabiliyorsunuz. Ve işte burada bir düğme var. Bakacağız bu ne işe yarıyor hepsine. Burada geniş açı lensi var. Kendi içinde gelen.
on beş milimetre.
Aynen on beş milimetrelik geniş açı lensi var. Şöyle çevirip şöyle tak diye magnetli zaten. Direkt oturuyor. sıfır yetmiş beşlik bir geniş açı. Yani normalde çarpı bir ise bu çarpı sıfır yetmiş beş. Biraz daha uzaklaştırıyor kendinden. Şöyle çok kolay olmuş. Gayet de iyi. Bunu da işte şuraya böyle kapatabiliyoruz. Şöyle içine koyalım. Aynen magnet varmış onun içinde, bak şöyle.
Başka opsiyon sunmuyor değil mi lens olarak?
Yok. İçinden halihazırda geniş açı biraz da çıkıyor. Hani kendini geniş görmek istersen hafif bir GoPro havası vereyim diye. Şöyle içinden telefon adaptörü çıkıyor. Bunu da telefonunuza bağlayıp çekim yapmak için şöyle buraya takıyorsunuz. Mesela bu Type-C girişli bir Android cihazınız varsa ya da Apple tabletinize takacaksınızdır. Öyle kullanıyorsunuz. Biz tabii Apple'da deneyeceğimiz için aynısının Lightning girişlisi de var. Onu zaten bütün uygulamayı kurmasını falan hepsini göstereceğim. Başka ne çıkıyor? Bir adet U S B'den iki tane Type-C'ye çoğaltıcı kablomuz çıkıyor. Niye iki tane çıkıyor? Çünkü mikrofonu şarj etmek isterseniz de bunu buraya takıyorsunuz. Mikrofon şarjı olarak çalışıyor. Wireless mikrofon bu arada. Kablolu mikrofon değil. Hani şimdi kabloyu görünce belki bilmeyenler yanlış anlar. Bir tane de bilekliğimiz. Bunu da bileğinize takıyoruz ki alet düşmesin diye. Şu kapak çıkıyor. Şöyle altındaki kapak. Şöyle basit bir kapak yapmışlar. İşte bunu takınca şöyle Type-C girişinden Type-C girişine şöyle oturtunca cihaz biraz büyüyor ama mikrofonunuzu kullanabiliyorsunuz. Bu arada cihazda bir, iki, üç, dört tane mikrofon var. Önceki versiyonunda iki tane mikrofon vardı. Bu şöyle mikrofonları ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum ben böyle çekerken hem bana bakan mikrofonu hem karşıma bakan mikrofonu aktif edebiliyorum. Atıyorum karşımdakiyle sohbet edersem o konuşunca onun da sesini alıyor, benimkini de alıyor. İstersem kamera bana dönükken sadece şöyle bu mikrofonu aktif ediyorum ki arkadaki gürültüleri almasın diye. Ayrıca dört ekseni de olduğu için mesela takip modunda konuşurken beni takip ettikçe atıyorum ben buradayken bu mikrofonu aktif ediyor. Buradayken bunu aktif ediyor. Hani hiçbir şekilde sizi kaçırmıyor. Bu önceki versiyona göre oldukça gelişmiş bir özellik.
Kutu içeriğinde benim en çok dikkatimi çeken şey wireless mikrofon oldu.
Evet, mesela şunun olması muazzam bir olay. Yani şöyle söyleyeyim, e, bizde de var böyle aparatlar, biz de kullanıyoruz. Yani bunu dışarıda almaya kalksan iki bin liraya yakın para veriyorsun. Yani Rode'un var mesela iki altı yüzlü.
Ve mesela insanlar bunu telefonlarla kıyaslıyorlar. Bunu bir telefondan ayıran en büyük özellik bu mikrofonun kalitesi ve kullanılabilirliği bence.
Aynen şu an bu. Şu mini tripoda da bakalım. Burada timelapse, hyperlapse falan çekmek isterseniz atıyorum bir yere gittiniz. Şurada böyle vidasından da gevşetip şeyini oynatabiliyorsunuz. Şöyle
Programlanabiliyor mu peki timelapse için?
her şey yapabiliyorsun. Bu arada tripod'u da böyle bu şekilde kullanıyorsunuz. Şimdi ben bunun bir uygulamasını kurayım. Şimdi cihazımıza uygulama nasıl kuruluyor bunu anlatayım. D J I Mimo App diye bir app'i var. Zaten burada Q R koddan da sizi yönlendiriyor. D J I Mimo'yu indiriyorsunuz telefonunuza. Sonra buradan D J I Device falan zaten direkt şey yapıyor. Connect diyorsunuz. Ee, buradan Lightning girişinizi takıyorsunuz. Ben hani takarak yapacağım, göstereceğim size. Şöyle taktığımızda otomatik. Bu arada telefonu şarj ediyor kendi bataryasıyla. Çok garip. Şuradan U S B connection'ı aktifleştirerek yapalım bu kurulum diyelim. Next diyelim. Login diyelim buradan D J I'nin app'ine. Üyeliğiniz yoksa üyelik açın diyor. Bu arada aktifleştiriyor işte. Biz uygulamayı kurduk telefondan. Şöyle göstereyim. Niye aldım? Burada bir sürü anket yapıyor. Other diyelim. Tamam. Şimdi şu, başlangıç için hani beginnerlar için diyor bir şey diyor. S D kartı şöyle takın. Nasıl takacağınızı gösteriyor. Bunların hepsini ben çekeyim. Size burada göstereyim. Yan taraftaki tuş, şuradaki tuş power tuşu diyor. Şu tuşumuz power tuşu. Onu gösteriyor. Tamam. Sonra e, press once diyor. Switch between video and photo. Yani bir kere basmanız fotoğrafla video arasında geçiyor diyor. İki kere bakarsanız recenter diyor. Üç kere basarsan kamerayı hani size bakarken direkt tak diye karşıya alır diyor. Okey bu da. Şu tuş record tuşu. Fotoğraf modundayken fotoğraf çekiyor. Video modundayken kayıda giriş ve kayıttan çıkış tuşu. Yani buradan buradan kendiniz böyle elinizle hareket ettirebilirsiniz diyor. Sıkıntı yok diyor. Ekranı böyle elinizle aşağı yukarı, aşağıdan yukarı gibi hareketlerle menüleri arasında geçiş yapabilirsiniz diyor. Bu dediğim mikrofonlar var diyor. Mikrofonları bloklamayın diyor. Şuradakini ve şuradakini bloklamayın diyor. Diğer mikrofonlar sanırım arkasında. Buradan database'ini, joysticklerinizi falan filan ayarlayabilirsiniz diyor. Tamam, bunu da geçtik. Buradan mikrofona erişim istiyor. Bunu da veriyoruz ve cihazımız şu an açıldı. Bakalım menüsünde neler var. Burada bir x diyor. Burada custom efektler var. İşte anti flicker modu var. Grid off falan bunlar tamam diyelim. Object'i takip etmek isterseniz karşınızda birisi varsa mesela telefondan böyle ekranı seçiyorsunuz. Şimdi ekrandan böyle joystick tarafından oynayabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Çektiklerinizi buradan görüyorsunuz. İşte videoda mesela ayarları değiştirelim. bin seksen p ve iki nokta yedi K ve dört K var. Bu arada H D R çekebiliyor cihaz ama bunu dört K'da çekemiyor, iki nokta yedi K'da çekiyor. Atıyorum dört K'da bakalım altmış kare var maksimum. altmış, otuz, elli, yirmi beş, kırk sekiz, yirmi dört olarak var. iki nokta yedide altmış, otuz yine. bin seksende iki yüz kırk kare kadar çekebiliyor. Bu arada high quality'de bu. Yani üst seviyede işte otuz altmış kare. Bu arada ağır çekimde iki yüz kırk kare çekiyor bin seksen p'de. Batarya seviye yani pili Koruma modunda ya da işte direkt yaldır yaldır yüksek kalitede yapabiliyorsunuz. Burada efektler var, işte smooth lighting falan filan, bunları komple kapattım ben. Hafif de böyle güzelleştirme efekti var. Şu altta bir ayarlar varmış. Bu neymiş? Pro modu var mesela video için. Bunu böyle aktif ederseniz Focus'tan her şeye kadar, renk ayarlarına kadar kendiniz yapıyorsunuz. Bu otomatikte kalsın. Genelde standart bir kullanıcı otomatikte kullanacak bunu. Gimbal and handle diyor. Gimbal easy control açık olsun diyorsun. Auto calibration calibrate diyorsun mesela. Neyse, bunu sonra yapalım. Onun dışında fotoğraf sallanma mı neyse. Şuradan hızlı takip ya da işte vlog beni çek, kendinizi çekersiniz gibi yapabilirsiniz. Onun dışında buradan da kamerayı öne arkaya getirebiliyorsunuz. Burada bir kare var. İçinde Sage Story modu var. Her şeye story koymuşlar. Gibi gibi gibi. Buradan işte slow motion, time lapse, hyperlapse gibi bir sürü seçeneği mevcut. Fotoğraf modu var. Panoramik çekimi var. Fotoğraf moduna fazla değinmeyeceğim çünkü genelde benim için hatta bu kamera bir fotoğraf için değil, direkt vlog kamerası. Story modunu geçtim. Ve live stream yapabiliyorsunuz. Canlı yayın yapabiliyorsunuz buradan desteklenen platformlarla. Evet, uygulaması da kısaca bu şekildeydi. Basit bir şekilde bakmış olduk. Evet, kutu içeriği buydu. Şimdi incelemeye geri dönelim. Evet, kutusunu açtık. Kutusu bayağı zengin. Hatta şöyle bir mikrofon çıkıyor. Hatta şöyle de yapalım. Şu mikrofonu şu anda aktif edeyim ben. Bakalım mikrofonla artık sesimiz nasıl geliyor. Şöyle bir önceki modelde iki nokta sıfır diyaframlı olan kameramız bir nokta sekiz diyaframa düşürülmüş. Daha doğrusu hani kalite olarak da arttırılmış. Sensörü bir bölü bir nokta yedi inç olarak geliştirilmiş. Bu arada şunu belirteyim. Bu tür kameraların, GoPro'lar dahil olsun, bunlar dahil olsun, düşük ışık performansları kötüdür. Yani bu niye? Çünkü sensörü çok küçük, minnacık bir kamera. Hani bunu alırken bunu göz önünde bulundurarak alın. Çok ben gece videosu çekeceğim, gece videosu çekeceğim. Bir süre sonra rahatsız olmaya başlayacaksın gece performansından. Bu nasıl? Deniz, kum, güneş, işte karlı havada kayak yapayım vesaire. Genelde hani aksiyon kameralarına, GoPro'nun reklamlarına ya da işte D J I Osmo'nun reklamlarına bakarsınız. Bu arada Osmo değil artık, Pocket diye geçiyor. Reklamlarına bakarsanız zaten göreceksiniz hani tercih ettikleri görüntüleri. Hiç gece şeyi falan filan yok. Ama daha kullanışlı tabii. Yani ufacık, her cebinize geliyor. İşte normalde bunu alsanız mesela şu, sadece şu lensi on beş milimetre sanırım bu. Bu aparat bile beş yüz liradan falan satılıyor bu arada bu. Hani kutu içeriği o, o kadar iyi yani. Şu mikrofonun muadili iki bin lira piyasada. O yüzden kutu içeriğini bayağı beğendik. Zaten şu anda tripod üzerine duruyor. Şöyle içinden bir joystick çıkıyor. Joystick önceki modele göre daha kullanışlı, daha güzel, daha küçük ama tıkır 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 ses çıkartıyor. Mesela benim hani olumsuz olarak bakabileceklerinden bir tanesi bu. Ama yaka mikrofonunuz varsa istediği kadar tık tık yapsın, elinizde o sesi duymuyor yaka mikrofonu. O yüzden o da hani böyle çok rahatsız etmiyor. H D R desteği var. dört K'da altmış kare çekebiliyor. Fakat H D R desteği iki nokta yedi K'da. Bu arada bin seksende dört x zoom yapıyor. iki K'da ve dört x çekerken de iki x zoom yapabiliyor ve zoomlar dijital zoom bu arada. Hani zaten lensten belli oluyor. Time lapse, motion lapse işte seçiyorsunuz. Active Track üç var. Mesela insanları, çocukları ve hayvanları direkt seçip takip edebiliyor. Hani böyle sağa bakıyorsun, sağa gidiyor, sola bakıyorsun, sola gidiyor. Şu an bunlar kapalı da. O özelliği de var. Mikrofonunda çok güzel bir özellik ge-, getirmişler. dört tane mikrofon var yani.
Şöyle şu an kendisi çektiğim için yapamıyorum. Önde, arkada, sağda, solda diyelim. Bu mikrofon otomatik olarak da çalışabiliyor. Yani kamerayı siz nereye döndürürsünüz o mikrofon aktif ediyor. Ayrıca siz ayarlayabiliyorsunuz. Yani diyorsun ki dört mikrofon da aktif olsun. Atıyorum ben bir sahne çekeceğim. Metro istasyonu çekeceğim. İnsanların arasından yürüyeceğim. İşte orada ne konuşuyor, burada ne konuşuyor. İşte böyle hani şehir gürültüsü manasında. Ya da bir röportaj yapıyorsunuz, arkadaşına konuşuyorsun böyle geyiğine. Size bakan mikrofonla karşıya bakan mikrofonu aktif ediyor. Ya da tek başınıza kullanacaksınız ve Creator Combo paketi aldıysanız en güzel tabii yaka mikrofonu. Yaka mikrofonu biz bayıldık mesela, hiç beklemiyorduk içinden böyle bir şey çıkmasını. Uygulamasıyla beraber kullanırsa A I destekli kurgu da kendisi yapabiliyor. Hani çoğu kısmı en azından kendi toparlayabiliyor. Story modu özelliği var. Hani her şeyde olduğu gibi story bunda da var. Basit bir şekilde akıcı bir kurgu yapabiliyor sahneleri birleştirerek. Hani hoş bir özellik olmuş ama biz yine kendimiz yapmayı tercih ediyoruz. Yani fotoğraf modu da var. altmış dört megapiksele kadar fotoğraf çekebiliyor. İşte dört tane on altı megapikselliği birleştiriyor. Fotoğrafını açıkçası hiç kullanmadım. Çünkü böyle bir kameranın fotoğrafını kullanmaya ihtiyaç duymayız. Genelde telefonumuz var falan çekiyoruz. Genelde ben video performansıyla ilgileniyorum. Sesli zoom var. Az önceki mikrofon özelliklerinden hani cep telefonundan da aşinayız. Zoom yapınca atıyorum sahnede bir sanatçı var. Onun sesine zoom yapabiliyor. Ekstra artı güzel bir özellik olmuş. bin seksen p'de yirmi dört kare çekim yaparsanız şarjı yüz kırk dakikaya kadar gidebiliyor. Ee, bu çekim dört K'da yaparsanız yaklaşık bir saat çekim yapabiliyorsunuz ve telefon, telefon diyorum yani gimbal kameramız bir saat on dakikada falan e, full şarja erişebiliyor. Bu arada powerbank ile falan vesaire şarj edebiliyorsunuz. Şimdi e, bu cihaza çektiğimiz hani gün ışığı, işte gece ve normal bir vlog izleyelim. Ondan sonra geliyoruz. Evet, merhaba selamlar. Osmo'nun, Osmo Pocket ikinin şu an ışıkta testini görüyorsunuz. Ben bir böyle bir hafiften vlog havasında bir çekim de yapacağım. Hani karanlık ortama gireceğim, işte Creator'a gideceğim. Biraz hem sohbet ederiz hem de siz bu arada kameranın nasıl çekiyor, ne yapıyor onu görürsünüz. Bu arada sesi bu mikrofonla alıyorum. Sonra yine şey yaparım. Normal çekimde çıkartıp bir mikrofonsuz denerim. Normal hani ürünün vlogger kit olmayanını alırsanız da nasıl ses vereceğini duyun diye. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Evet, şu anda otoparka geldim. Ee, A V M'nin altından Creator'a doğru gideceğim. Burayı bilerek çekiyorum. Işıktan böyle loş ışığa, karanlık ortama geçiyor gibiyiz. Şöyle hatta karşıda bakın. Şöyle. Şu ufacık ekranda çok güzel gözüküyor tabii de. Buna bilgisayarda hep beraber bakacağız. Herhangi bir renk vesaire atılmayacak videoya. Hah, videoya herhangi bir renk vesaire atılmayacak. Şu an ışıksız bir ortamda geziyoruz. Stüdyo ışığını da göstereceğim zaten. Şunu baştan söyleyeyim. Şu an araç kullanıyorum ama kapalı otoparktayım. Hani trafiğe kapalı alan. Durduk yere linç yemeyeyim şimdi. Şöyle. Çok karanlık mesela şu an. Yolun karşısına göstereyim. Vallahi bilmiyorum da ben aletin sesini çok beğendim. Maske var mesela şu an ağzımda. Maskeyi çıkarmıyorum ofise gidiyorum diye.
Selamlar.
Hello.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyidir, senden ne haber? Saçma sapan çekimler.
İyi benden de. İyi, kolay gelsin. Ne çekiyorsunuz?
Ee, Ömer'in garip çekimlerini yapıyoruz.
Ağır mimar mı?
Görmek ister misin?
Çektin mi ağır mimarı?
Neler neler oluyor. Çok acı anlar yaşanıyor burada.
Ne yapıyorsun? Bir dakika dur, mikrofona konuş.
Burada çok acı anlar... <laughs> Burada çok acı anlar yaşanıyor. Ee, üç kere sakatlanma tehlikesi geçirdim.
Ne yaptın?
Dördüncüyü geçireceğim şimdi. Sonra beşinciyi geçireceğiz.
Şey olmasın, göstermeyeyim değil mi?
Yo, hiç sıkıntı yok, göster.
Hiç sıkıntı yok. Ne zaman yayında video? beş Aralık.
<laughs>
Bütün konsept değişmiş herhalde.
Yok yok, böyleydi zaten.
Ha.
Sadece bunu çekmek için güneşin doğru pozisyonda olması, havanın aydınlık olması ve...
Seni trackliyorum mesela şu an. Trackleyeyim mi?
Trackleyebiliyor mu?
Evet.
Yakalayamadı.
Yakaladı. Dur bakayım. Bekle. Şu an telefon ekrana yapmamaya çalış.
Yakaladı mı?
Ha, yap. Oğlum yüzü algılanmadı dedi. Tamam. Geldi. Şu an.
Haydi. Haydi.
Ya şimdi şimdi mikrofona konuş. Geze geze anlat şimdi bak.
Evet.
Uzaktan.
Sevgili arkadaşlar, bugün Ağır Mimar'ın videosunu çekimleri için buluşmaktayız.
Şu an ben sabitim bu arada arkadaşlar.
Evet, şu anda Ekin sabit. Şu anda kamera, sadece kamera kendisi beni takip ediyor ki aslında çıkıyor muyum ben orada kadraja? Çok iyi.
Mikrofonumuz da bu.
Mikrofon çok iyi.
Mikrofon çok iyi ve kutudan çıkıyor, biliyor musun?
Neden çıkıyor?
Kutusundan çıkıyor.
Kutusundan mı çıkıyor?
Evet.
Sen delisin.
Direkt bak üzerine D J I yazıyor. Şöyle bir Uras yazan bir bataryamız var. Evet, bu arada bildiğiniz üzere ben Covid oldum. Atlattım. Onu da ayrıca bu vlogda anlatmayayım diyorum ya. Bir şey olmadı. Ben semptomsuz geçirdim. İyi atlattım. Umarız diğer hastalar da sorunsuz bir şekilde anlat-, atlatır. Buradayım. İzliyorum. Hmm. Montla terledim yalnız. Selamlar. Düşük ışık performansını çekiyorum. Ne haber Meryem?
Selam. İyiyim, senden ne haber Ekin?
İyi benden de. Kore nasıldı?
Çok güzel eğlendim. Keyifliydi. Keşke daha uzun süre kalsaydım. İnanmış kendine bak.
Yani.
Nasıl gidiyor ki?
Valla iyi gidiyor. on gün karantinadaydım ben. Ondan sonra hepsi bütün işler birikti. Ağzıma sıçıldı.
Peki sende hiç tepki şey var mıydı yani?
Hiç semptom yoktu bende. Perşembe günü ya ofiste bir tane bizim orada kapıda duran bir Nilüfer Hanım var. O pozitif çıkıyor. Pazartesi akşamı mesaj geliyor, diyor ki Perşembe günü yine isteyenler için test yaptırılacak. Bize de yaptırın, gitmişken yapalım. Ben pozitif çıktım, Gökalp negatif çıktı. Ben, ben direkt hemen bir saat içinde evinize dönmeniz lazım. Direkt böyle apar topar karantina.
Kaç gün?
on gün. Allah'tan on güne düşmüş.
Sonra ne oldu test?
Pazartesi günü ben işkillendim. Hiç semptom göstermedim ama ilaçları içtim ben. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü birkaç doktor takipçi de yazdı. Dedi ki hani semptomsuz atlat, atlatan var ama semptomsuz atlattığını zannedip altıncı günde direkt ciğerlere inerek de başlıyormuş. Abi ilaçların ilk iki gün en azından iç dedi. Ne olur ne olmaz. Önlemini al sen dedi. İlaç içtim. İlaçla deri döküntüsü falan yaptı bende yan etki. Kepek oldum yaptı ya. Deli gibi. Şu azalmış hali de.
Şeyde de aynı senin gibi olmuş.
Artık kepek de geçsin yani, sorun yok.
İnşallah.
Elvin var ya.
Aha.
O da pozitif çıkmış, sıfır semptom.
İşte pazartesi bir daha test yaptırdım ben. dört gün sonra negatif çıktı.
Ona da aynısı olmuş.
Vay, çok iyi lan.
Aynen.
Aynen. Ama karan- karantinadan kaçamıyorsun abi.
Vücut mu yani? O şüphe yok da vücut mu yani, ilaç falan var mıydı?
Ya zaten ben hani C vitamini falan filan patır patır vitamin alıyordum ama yani ben ben ilk testin yanlış olduğuna inanıyorum. Evet, Covid konusunda konuştum. Ben bunu ayrı anlatacaktım.
Evet, ışık ışımasına bakalım.
Anlattım.
Evet, beni görüyor musun?
Seni şu an görüyorum. Monitöründen yansıyan ışık gösteriyor.
Gren var mı? Kesin vardır.
Şu ekranda Granny gör.
Göremezsin.
Yani şu an şu an cam gibi.
Görürüm, görürüm. Var var. Çok bariz, çok fazla gren var.
E vardır tabii canım. Ya GoPro gibi düşün. Var olmaz mı? Patır patır. O zaman size kolay gelsin. Kaçtım ben. Görüşürüz. Bana da beklerim.
Daha sana hiç hoş şeye gelemedik ha. Hayırlı olsuna bile gelemedik daha.
Ha, şu an herkes şey abi. Patır patır testini yaptırdı. Negatif. Güvenli ortam. Gelin. Hadi görüşürüz ya. Memnun oldum. Görüşürüz. Selam. Tuğba yok mu ya? Ofisin yarısı nerede? Bölündünüz mü böyle bir günlere? Söyle.
Yiğit'in eşi koronaymış.
Evet.
Dolayısıyla biz de şu anda riski azaltmak için bölündük. Ben evde olduğum için geldim ama onlar dün burada olduğu için gelmedi.
Hmm, geçmiş olsun diyelim o zaman. O zaman görüşürüz. Kolay gelsin. Evet, vlog performansı bu şekildeydi. Ben burada veda ediyorum. Gece modunu izleyelim. Stüdyoya dönelim. Evet, şu an Osmo Pocket iki ile bir gece çekimi, hani loş ışık çekimi turuna çıkıyoruz. dört K otuz kare çekiyorum şu anda. Şöyle karşıma göstereyim. Aynen. Evet. Şu an ağzımda maske var tabi. Hani sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama maske takmak zorundayım mecburen. Siz etraftaki gürültüyü alıyor mu almıyor mu ona bakın. Şu an yaka mikrofonuyla geziyorum. Şöyle. Şöyle caddeye girelim biraz. Bir turda caddede atalım. Yalnız bu yaka mikrofonuyla ve şöyle bir iki üç yapınca hızlı böyle geri dönmesiyle çok iyi bir vlog kamerası ya. Hani başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Tabii ki de bizim ülkemizde fiyatları nasıl, ne olur? Teknik özellik anlattığım tarafta bunlardan bahsedeceğim. Ya ben zaten böyle bir şey arıyorum derseniz de tercih etme şansınız vardır. Bak tabela patlıyor mesela. Ekrandan ben patlıyor görüyorum ama bilmiyorum tabii nasıl çıkacak görüntüde. Evet, mesela şöyle iki kere basarsak da direkt böyle ortalıyor kamerayı kendisi. Evet, böyle bir loş ışık denemesiydi bu. Bunun gündüz denemesinde ayrıca zaten belki koymuşumdur. Belki bu videodan sonra koyacağım, bilmiyorum. Evet, bizdeki versiyonu Creator Combo yaklaşık beş yüz dolar civarında olması gerekiyor sanırım. Zengin bir kutu içeriği var. Mesela şu yaka mikrofonu için bile alınır mesela. Atıyorum şunun Türkiye fiyatı yaklaşık beş bin T L şu an. Creator Combo paketinin. Kendi Creator Combo paketi olmayan üç bin altı yüz lira T L civarında. Yani sırf bu mikrofonu dışarıda almaya kalksanız muadilleri bin beş yüz iki bin liradan başlıyor. Kablosuz wireless şey mikrofonlar. Tabii ki de her telefon artık hani kullandığımız iPhone'lar falan cam gibi çekiyor. Bir şey sıkıntı olmuyor. Fakat bunda daha sanatsal, daha stabil. Ya da işte fuara giriyorum mesela, yaka mikrofonum var. Elimi sokuyorum bir yerlere, onu çekiyorum. Ya da işte yürüyorum, yürüdüğüm belli olmuyor. Mesela komple telefonla böyle lak luk gezemezsin. Daha fazla ses alır her yerden. Mikrofonun kontrolü olması da keza o açıdan iyi. Yani vlog için almak isteyenler varsa, ya şunu söyleyeyim, bu kamera bir vlog kamerası mı? Bence hayır. Ama çok iyi vloglar çekebilirsiniz. Çok iyi seçenekler sunar ama çok iyi bir oyuncak, yani daha yaratıcı, daha iyi reels'lar, yani telefonla böyle döndüremezsin falan vesaire ya mesela, hani bu biraz daha oyuncak, daha böyle sosyal medya içeriğine daha yatkın içerikler çıkartabilir.
E, artık bu da sizin seçiminiz. Hani şu an çektiğimiz işte düzgün ışıkta gördünüz, karanlıkta gördünüz, normal vlog performansını gördünüz. Kendiniz karar verin. Ama mesela ben cep telefonum varken aramazdım. Ama belki birisi işte kaykay videosu çekecektir, kayak videosu çekecektir, kayarken bir görüntü çekecektir. Bunların aparatları falan var, tam takım alacaktır. Görüntüleri izleyip kendisi karar versin. Mesela o insanlar tercih edebilir. Evet, böyle bir inceleme demeyeyim. Aslında böyle bir kutu açılışı artı böyle bir video performansını gösterme videosuydu bu. Gördüğünüz kendi çektiği video düzgün ışıkta. Açıklama kısmında linklere Creator Combo ve normal şeyle koyacağım. Almak isteyen varsa düşünebilir ya da fiyatı, güncel fiyatını şu an bilmiyorum. Bakmak isteyen varsa bakabilirler. Evet, kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.